De yok.
Başkan Karabatı, kasap dükkanı açıyor.
İnşallah biz o ilki gerçekleştirip halkımıza da ucuz et tüketimi sağlayacağız.
Lokanta ve kafenin ardından, gıda hizmet sektöründe bir adım daha atarak, kasap dükkanı için
Nasıl başaracaksınız? Yani tabii bölge tarım hayvancılık var ama
Bizim tabii ki bizim tarım hayvancılık, bir de bizim vaatlerimizden biri, projelerimizden biri.
çalışmaların devam etmesi esnafın tepkisini çekti.
Nerede de faaliyete geçireceğimiz kasap reyonlarımızı açacağız. İnşallah oralarda vatandaşlarımıza da ucuz et, evet, et ürünleri vereceğiz.
et, et, kıyma, köfte vesaire.
Nerede de faaliyete geçireceğimiz kasap reyonlarımızı açacağız.
Karabatı, et entegre tesisi için altyapı çalışmalarında sona gelindiğini belirtti.
İnşallah oralarda vatandaşlarımıza. Biz daha önce de ben de duymadım. Bölgemizde de yok. İnşallah biz o ilki gerçekleştirip halkımıza da ucuz et tüketimi sağlayacağız.
Nasıl başaracaksınız? Yani tabii bölge tarım hayvancılık var ama
Ya bizim tabii ki bizim tarım hayvancılık, bir de bizim vaatlerimizden biri, projelerimizden biri de bizim Karacabey'imizde bir et entegre tesisi yok. Yani mezbahımız yok. Biz bu mezbahla birlikte halkımıza oradan, yani biz kendimizden, belediyemizden feragat edip halkımıza oradan çıkacak, yani alacağımız ürünle halkımıza ucuz et tüketimi sağlayacağız.
o zaman önce et üretim tesisi yatırımı yapacaksınız.
Tabii tabii üretim, ona da adımlarını attık.
Ha, o yüzden sordum, hani bölgede bir çiftlikle anlaşıp falan değil yani siz.
Yok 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 yok. Yani biz orada tamamen mezbahımızda oluşacak. Yani belediyemizden feragat edip orada halkımıza ucuz tüketimi sağlayacağız.
Biraz